Şimdi belki de dünyanın en heyecan verici yerlerinden bir tanesinde Göbekli Tepe'deyiz. Göbekli Tepe'yi daha önce bir 2-3 yıl önce kadar gelip gezmiştim ama dayanamadım, tekrar geldim. Göbeklitepe aslında dünya tarihinin en önemli yerlerinden bir tanesi. Burası dünyanın bilinen en eski yapıları. Milattan önce 9600 ile 7300 yılları arasında yapıldığı tahmin ediliyor. Yaklaşık olarak günümüzden 11.600 yıl öncesine dayanıyor buradaki yapılar. Mısır piramitlerinden bir örnek verecek olursak Mısır piramitleri milattan önce 2500 yılında, buradaki yapılar milattan önce 9600 yılına kadar gidiyor. Haliyle çok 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 eski. Bu zamana kadar keşfedilen en eski yapılar dünya üzerinde. Ortalama bir insan ömrünü 70 yıl olarak kabul edersek bu aşağı yukarı 165 kuşak ediyor. Göbeklitepe kullanıma başladıktan sonra buranın kullanımının milattan önce 8. yüzyıla kadar devam ettiği ve milattan önce 8. yüzyıldan sonra da kullanımının bırakıldığını anlıyoruz. Göbeklitepe'nin oldukça ilginç hikayeleri var, oldukça ilginç sırları var hala keşfedilmeyi bekleyen ama en önemlilerinden bir tanesi burada ilginç bir durum var. Normalde eski çağlarda köyler yapılır ve bu köylerin ortasına bir tapınak yapılırmış. Burada durum tam tersi. İlk önce tapınak yapılmış, tapınağın etrafına da köyler yapılmış. Avcı toplayıcı bir toplumdan geliyor Göbekli Tepe'yi yapanlar. Bu da oldukça ilginç çünkü avcı toplayıcı bir toplum neden bir tapınağa ihtiyaç duymuş? Bu bilim dünyasının hala çözümlemesi gereken sorulardan bir tanesi. Ama bir diğer ilginç nokta da Göbekli Tepe'nin 30 kilometre kadar yakınında ilk defa evcilleştirilmiş kızıl buğdaya rastlanmış. Bu da avcı toplayıcı toplumlardan tarım toplumuna geçişin bir merkezi olarak kabul edilebilir. Avcı toplayıcı toplumlardan tarım toplumuna geçişin merkezi midir bunu bilemeyiz ama buradaki taşların her bir ağırlığı yaklaşık olarak 7 ton ve bu 7 tondan oluşan taşlardan en az 50 tane kullanılmış. Buradaki taşlar yaklaşık olarak 25 kilometre uzaklıktan getirilmiş. Haliyle böyle bir yapıyı inşa edebilmek için ortalama 500 kişinin Göbekli Tepe'de çalıştığı tahmin ediliyor. Ve bu 500 kişiyi besleyebilmek için de avcı toplayıcı toplumlar ilk önce hayvanları avlamışlar. Burada bulunan hayvan kemiklerinden bu anlaşılıyor. Fakat daha sonra bu yeterli olmayınca muhtemelen buğdayı evcilleştirmiş olabilirler. Haliyle tarıma başlayıp buradaki işçileri bu şekilde beslemiş olabilirler. Bu da aslında tarımın başlangıcı olabilir.
Normalde Göbeklitepe'ye baktığınız zaman burada merkezde iki tane büyük dikili taş. Bu iki büyük dikili taşın etrafında da birçok dikili taş görüyorsunuz. Ve bu dikili taşların üzerinde hayvan motifleri var. Buradaki hayvan motifleri hem dönemin hem de eski çağın ve günümüzde burada bulunan habitata uygun olan hayvanlar olduğu gözleniyor. Burada bulunan hayvanlar arasında, motifler arasında en çok rastlananlar boğa, yaban domuzu, tilki, yılan, yaban ördeği ve akbaba gibi motifler. Bu motiflerin çok sık olması bunların süs olarak kullanılmadığı, aksine bir hikayeyi anlattığını gösteriyor. Fakat bu hikayeye, anlatılan hikayene nasıl bir dil kullanılmış hala bilim dünyasının çözmesi gereken bir sır. Göbekli Tepe'deki yapıların kullanımında kullanılan araçların buraya yaklaşık olarak 500 kilometre mesafedeki Kapadokya'dan ve 250 kilometre mesafedeki Van Gölü'nden getirildiği tespit edilmiş. Yani oradaki taşlar kullanılarak bu aygıtlar oluşturulmuş. Haliyle bu da avcı toplayıcı bir toplumdan geldiğinin kanıtı. 500 kilometre uzaklıktan buraya kadar gelmişler ve buraya yerleşme kararı vermişler. Ama hala neden böyle bir enerji sarf ettikleri, neden buraya bir tapınak yapma ihtiyacı duydukları bilinmiyor. Göbekli Tepe'yi inşa eden avcı toplayıcı toplumun en son avcı toplayıcı toplumlardan biri olduğu tahmin ediliyor. Zira bundan sonra tarıma geçilerek tarım toplumuna doğru ilerlemiş insanlık tarihi. Bundan sonra daha yerleşik düzene geçmişler. Göbeklitepe UNESCO tarafından 2011 tarihinde Dünya Mirası Geçici Listesi'ne, 2018 tarihinde de kalıcı listeye alınmış. Haliyle şu anda burası UNESCO tarafından da korunmakta. Göbeklitepe ilk Amerikalı bir profesör tarafından keşfedilmiş. Daha sonra buradaki kazıya Chicago Üniversitesi devam etmiş. Chicago Üniversitesi dahil olduktan sonra İstanbul Üniversitesi de kazılara yardım etmiş ve en son Almanya'da bir üniversite kazılara katılmış. Şu anda 3 ülkenin, Türkiye, Almanya ve Amerika'nın katılımıyla gerçekleştiriliyor buradaki kazılar. Aslında Göbeklitepe yeni yeni duyulsa da günümüzde buradaki kazılar 1963 yılında Chicago Üniversitesi tarafından keşfedilmiş. Daha doğrusu Chicago Üniversitesi'nde görevli bir profesör tarafından keşfedilmiş. Ama günümüzde daha da ünlü olmaya başladı. Öyle ki ben buraya 2018 yılında geldim. 2018 yılında geldiğimde burada hemen hemen hiç kimse yoktu. Sadece birkaç tane Fransız turist, birkaç Alman turist, bir de Amerikalı bir çift vardı. Onlarla birlikte dolaştık Göbeklitepe'yi. Tabii bu kadar gelişmiş değildi. Şu anda değeri çok daha fazla biliniyor. Buraya geldiğiniz zaman sadece Göbeklitepe'de taşları gezmiyorsunuz. Aynı zamanda 11.600 yıllık bir tarihe göz atıyorsunuz. Yine 2018 yılında geldiğimde burada arkadaşım Bahar'ın Göbeklitepe'yi anlatmış olduğunu hatırlıyorum. O yüzden onun anlattığı kısmı da sizinle paylaşacağım. Böylece Göbeklitepe hikayesini tamamlamış olacağız.
Burası yaklaşık olarak 12.000 yıl önce inşa edildiği düşünülen bir tapınak. Tam olarak ne amaçla ve niçin ve nasıl yapıldığı hala bilinmiyor. Bundan 20-25 yıl önce bir çobanın tesadüf eseri bulduğu bir eserle önce ortaya çıkıyor. Daha sonra bir profesör gelip birçok kez kazılar yapıyor fakat bir şey elde edemeyince tekrar bırakıp geri gidiyor. Daha daha sonra buranın namını duyan başka bir profesör, Amerika'dan da herhalde yanlış hatırlamıyorsam, o geliyor, 20 yıl boyunca burada yaşıyor. Urfalı bir kızla evleniyor. Uzun süre kazı yaptıktan sonra o da gene bir şey bulamayacağını zannedip tam bırakıp gidecekken uzaktan kuş bakışı bir yerden bu tepelerin her tarafın taştan oluştuğunu ama fakat üç büyük halkanın kumdan oluştuğunu fark ediyor. Diyor ki bu kadar taşlık bir alanda bu kumluk alanlarda bir anormallik var. Buraları kazmaya başlıyor ve bu tapınakları buluyor.
Göbeklitepe'ye eğer imkanınız varsa mutlaka gelin. Eğer gelemiyorsanız da tarih kitaplarından araştırın. Öyle ki Yuval Harari'nin Sapiens kitabında da Göbekli Tepe'den oldukça fazla bahsediyor. Yine tarih kitaplarında Göbeklitepe ile ilgili birçok bilgi bulabilirsiniz.